Gale'ı yemledi. Aldı topu. Hadi bakayım. Atman lazım. Helal sana. Bayağı güzel. Ama yer mi abi? Bizim çocuklar yer mi bunu be? Gol geliyor mu? Gol geliyor mu? Ne var? Kale boş duruyordu savaş topundan. Niye böyle bir şey yaparsınız abi? Ama bizim çocuklar oynuyor be. <laughs> Helal size be. Çok güzel. Emz ne yapsın gerçekten? Rakibe bak abi. İlmik ilmik dokuyorlar. Şuraya bak. Selam arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisiniz. Evet, şu an yine basket modunda arkadaşlarımız iki tane video çektik. Beraber yine kasmaya devam ediyorlar. Şimdi hemen sizlere göstereyim. 4-0'da öne geçtiler. Yani şu an baya baya bir iyi oynuyorlar. Yani geçen videodan çok daha iyi oynuyorlar. Yine hiç kaçırmamaya devam ediyorlar. Ve şu an Colette Türkiye'de birinci sırada. O kadar kastı. Tara ve Emz de yine Türkiye'de birinci sıraya gelecek 4 maç sonra. Yani bu maçı kazanacaklar. Bundan sonra 3 tane daha maç oynayacaklar ve abi harika değil mi ya? Harika değil mi ya? Şuraya bakın, inanılmaz, inanılmaz. Emz'in ultisi duvar arkası açtığı zaman zaten gördüğünüz gibi yok ediyor. 6-0'da öndeler. Rakibin Mortis'i var ama bizim Colette, Tara, Emz harika oynuyor. Çekti mi abi? Biraz daha böyle bekleseydi çok daha iyi olabilir derken nefret can bastı öyle. Oraya bir geldi Buzz'ın ultisi ama Emz bırakıyor mu? 26 canla kaçtı gördüğünüz gibi. Bir daha oraya ulti attı ve orada Mortis kaçmak üzere ama kaçamayacak. Mortis hadi geçmiş olsun. Ya inanılmaz bir oyun dengesi var bu bizim arkadaşlarda. Herkes o kadar iyi bölgesini savunuyor ki ve diğer bölgeye o kadar hızlı yardıma gidiyor ki yani hakikaten oyunun hakkını tamamıyla veriyorlar ama Mortis burada bayağı bir şey yaptı. Gidiyor ama 812 canı kaldı. Mortis ultisi dolduğu zaman rakip tanımıyor zaten. Oo geldi götürdü. Geldi işte bu. İşte bu. Atacak mıdır? Attı aynen. Attı. Şu an 6-2 bizim takım öndeler ama ne kadar atarsa atsın topu geriye gönderiyorlar. Savunma misali. Şimdi geride. Oraya da bir ulti geldi. Tara'dan bir ulti geldi. 12 saniye kaldı. Bir ulti daha geldi. Sonrasında mükemmel. Şimdi zaten maç bitecek. Liderlik sıralamasına bakacağız. Harika oynadılar. Bundan daha iyi zannedersem oynanılmaz. Arkadaşlarımızı tekrar tebrik ediyoruz. Önceki videolarını, önceki maçlarını izlemek isteyen arkadaşlar varsa açıklamaya sağ üstte falan koyacağız. 1108 Emz, 1085 Tara, 1052 Colette. Şimdi arkadaşlar hemen Türkiye sıralamasında bu arkadaşlarımız kaçıncı, bu savaşçılarla hemen gelin bakalım. Yine zorlu Shelly ile Türkiye'de birinci 1020 kupayla. Hemen arkadaşlar Tara'ya bakalım. Tara kaç? Tara 1090. 3 maça daha ihtiyacı var. Emz'e bakalım.
Emz aşağıda mı olur? Yukarıdaymış. Emz'e bakalım arkadaşlar. Emz şu an birinci. Gördüğünüz gibi 1112. Colette'e bakalım. Colette'e bakalım. Colette nerede? Colette de işte burada. Nerede arkadaşımız? 1057. Bu arkadaşımızın bir maça ama Tara'nın 3 maça daha ihtiyacı var. Ve MM diye bir şey yok. Hemen maç buluyor oyun. Hemen buluyor. Oyun hemen buluyor. Hemen maça giriyorlar. Böyle belki bazen çok az bekleyebilirler. Mesela şimdi o bekleme zamanlarından bir tanesi mi? Bakalım hemen. Evet, şu anda yine bekleme zamanlarından bir tanesi. Kupaları bayağı yüksek. Harika oynuyorlar. Ve bu maçı izlemek gerçekten bana keyif veriyor. Çünkü basket atmak diye bir şey bazen olmayabiliyor. Hani boş kaleye atarsınız tamam ama bu baskette tutturmak lazım. Ama bu arkadaşlarımız bu işi çok iyi yapıyorlar. Üçlük denemiyorlar, ikilik deniyorlar. Ultilerini atıp harcamıyorlar. Ultilerini bir sonraki maçı dengede tutmak için harcıyorlar. Geçen videolarımızda buna çok değindik. Bu videoda yine fazlasıyla görmekteyiz. Bir sonraki maça geçelim, bir sonraki maç birlikte olalım. Evet, kaydı kapattıktan 15 saniye sonra arkadaşlarımız maça girdiler. Şimdi bakalım neler yapacaklar. Heyecanla bekliyoruz. Evet, rakipte B. Rakipte Colette. Güzel güzel orada rakibin atışından kaçtı. Sadece Colette'le vs atıyor ama neredeyse Sandy gelmek üzere ortaya. Evet, bizim Colette çok iyi aldı. Ulti atarken nasıl öldü? Vay canına, Sandy'nin atışıyla öldü. Hadi bakayım sen pazara kardeşim. Güzel ama orada almaları lazım. Aynen o B'nin hemen aksesuarını kesmeniz lazım. Harika, gidiyorlar mı? Ah be, çok yakındı. Hakikaten çok yakındı. Hemen oraya bir tane Sandy gördüğünüz gibi ulti attı. Şimdi Sandy'nin ultisi mi? Emz'in ultisi mi? Vallahi Sandy'nin ultisini ben tek şey Sandy diyorum ya. Emz'in ultisini tek geçebilirim. Ama bakın. Harika bir oradan şey geldi. Emz'in ultisi de açıldı. Hemen ya Emz'in ultisi rakipleri içeriye sokmaktan ziyade rakipleri kaçırmak. Yani içeriye sokmasını bekle. Oba abi ya. Tara inanılmaz aksesuar atıyor. Ama Sandy'ye de aksesuar atınca Tara çok iyi ulti atıyor. Kaçırmıyorlar ya. Kaçırmıyorlar bizim çocuklar. Çok güzel. Çok güzel. Yani harika ya. Efsane hasar aldı orada B'den. B gerçekten zorlamaya devam ediyor. Orada canı doldurması gerekiyor Emz'in. Şu an nereye kadar köşeye sıkışsa bile kardeşim sen de pazara geldin. Ulti geldi orada. Attı orada şeyi. Ama ikisini birden çekti. İşe yarar mı? Hayır, orada bizim Tara doğdu. Tara geçirtmezse Tara'nın da mermisinin dolması gerekiyor. Atar mı? Evet, son anda atmayı başaramadı. Evet, şu an iyi gidiyor. Brown gördüğünüz gibi topu geriye attı. Tek ihtiyaçları olan şey Emz'in ulti doldurması. Emz ulti doldurursa bu işler gider mi? Ama bayağı bir geriye doğru çekti. Şu an topa doğru odaklanması gerekiyor. Evet. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve lütfen kanala abone olun. Umarız videoyu beğenirsiniz ve umarız kanala abone olursunuz. Topa yakın olanı ittirdi. Şu an gayet güzel gidiyor. Maç şu an bizim takımın istediği gibi. Bir tane basketi attılar. Tamamen şu an defanstalar ve rakibe geçit vermiyorlar. Asla ve asla o sol kanadı geçirtmiyorlar. Şimdi diğer tarafa atacaklar topu. Abi nasıl oynuyorsunuz siz ya? Çünkü sol tarafta Colette var.
Sağ tarafa gelene kadar harcadığı zaman süreden gidecek. Bir tane ulti geldi orada gördüğünüz gibi Tara'dan. Ama oradan yine geçirtmeye devam etmeyecek. Harika dodge'lar geliyor. Bir atış daha kardeşim, evet. Mükemmel. Bu kadar güzel oynanır bu basket modu. Yani izlemek, maçı anlatmak. Hani olur ya böyle çok güzel maçlar denk gelir. Rakibin size yaptığını siz rakibe yaparsınız. Efsane. 862, 901, 868. Hakikaten bu kupaya yaraşır maçlar. Bakalım devam ediyorlar. Bir rank 35 yaparlar mı sorarız. Ama Türkiye birinciliğine geldiği zaman Tara salacağım diye söylüyordu. Belki diğer savaşçıları 1000 kupa yapmaya çalışacak. Bakalım, bilmiyoruz. Bir sonraki maça geçelim. Bir sonraki maç birlikteyiz. Evet arkadaşlar, Dairy maça girdi. Evet, şimdi izliyoruz. Basket gelmiş mi? Henüz gelmedi. Bu harika. Altın Emz, Primo ve Colette. Şu anda rakip harika ama bizimkiler geldi mi? Bizim çocuklar. Bizim çocuklar harika orada ve attı basket. Hemen hemen gönderiyor orada Emz'e. Ama biraz geç oldu sanki orada. Gördüğünüz gibi Tara orada zor durumda. Kaçabilecek mi? Kaçmaya çalışıyor. Hayır, oradan kaçamadı. Biraz topu geriye gönderdi. Bu maç acaba lose mu geliyor? Üçlük attı. Rakibin Emz'i üçlük attı. Biraz sıkıntı oldu bu. Niye? Çünkü şey olmadı değerli arkadaşlar. Orada topu atmada biraz kararsızlık yaşadılar. Ve rakibin Emzi güzel bir ulti Colette'den. Harika oynadı bizimkiler. Bir aksesuar bastı oradan. Pek başarılı olmayacak. Yeter ki biraz ileriye gitsinler. Sağa doğru pas attı ama aksesuarı var orada Primo'nun. Primo biraz zorlayacak gibi duruyor ama Brown çok iyi aldı orayı. Topu gönderiyor şeye ama hemen Emz doğdu. Yani burada biraz daha geri planda kaldılar. Çünkü şu an sayıyı yiyen taraf bizim taraf oldu. Ve rakip de yine topu defansta oyalandırmaya çalışıyor. Rakibin çok kötü bir ulti attı orada. Şey geliyor mu basket? Basket geliyor mu? Basket geliyor mu? Atarsın. Ne? Hayır, bu basketin kaçmaması lazımdı. Çok kötü oldu bu basketin kaçması. Evet, ultiyi açtı orada. Harika gidiyorsunuz. Evet, ultiyle pas attı oradan. Atarsınız bunu ama. Ne? Ama bu da mümkün. Geliyor mu? Ama bu da mümkün olmaz be. Yani kesin girmesi lazımdı arkadaşlar. Bu maç niye böyle oldu ben de anlamadım. Yine harika oynadılar. Bizimkiler yine güzel götürdüler ama ileride bir anlaşmazlık, bir topun telaşı orada mağlubiyeti getiren nokta oldu. Emzi geriye doğru ittirdiler. Bir tane üçlük gelirse bu iş olabilir ama Primo affedecek mi? Primo affetmedi. Çok hızlı oldu. Bu maçtan maalesef eksi aldılar arkadaşlar. Bir maçında bu şekilde kaybetmiş oldular gördüğünüz gibi. İlk defa almış olduğumuz videoda ve videodan öncesinde benim izlemiş olduğum maçlarda bir eksi yediler. O eksi de gördüğünüz gibi bu eksi. Hani rakibin Primo'su inanılmaz iş yaptı. Rakibin kupaları kaç bakalım. 851, 637, 833. Gerçekten rakibin Primo'su bayağı bir iş yaptı. Eksi 11 yediler. İki tane maç kazanmaları gerekiyor telafi etmeleri için. Ve kazandıktan sonra da Zannedersem 4 maça daha ihtiyacı var Tara'nın. Çünkü 1100 olması gerekiyor. Bu maçtan artı alsaydı bir maça daha ihtiyacı olacaktı ama eksi 11 yediği için şu an 4 maça daha ihtiyacı var. Eksi 11. 4. Aynen, bunları toparladıktan sonra bayağı, evet. Bir sonraki maça geçelim. O zaman toparlamış olurlar. Evet değerli arkadaşlar. Dairy ve ekibi maça girdi. İki maça ihtiyacı var. Son maça almadım özellikle kaydı. Bir maç daha izleyelim dedim. Bir maç daha izleyelim. Hani az önce yenildiler. Herkes yenilebilir. Ne kadar iyi oynarsanız oynayın. Bir hatada gidebiliyor. Oo, yalnız var ya, rakipte de yine o yenildikleri deste var arkadaşlar. Ne bu deste? Emz, Primo. Ama ne basket attın sen? Sen nasıl, ne ara basket attın? Harika. Vallahi orada. Evet, güzel bir ulti geldi Dairy'den. Şimdi orada Brown ulti atacak mı? Bekliyor. Gelir mi bir üçlük? Bence atarsın bir üçlük oradan. Hadi bakayım. Hadi be. Üzdü bu. Vallahi üzdü. Yani güzel bir atış ama Fota'yı da takip etmek. Fota gidip geliyor. Ya Fota niye gidip gelir ki ya? Ne var? Kale boş duruyordu savaş topundan. Niye böyle bir şey yaparsınız abi? Ama bizim çocuklar oynuyor be. <laughs> Helal size be. Çok güzel. Emz'e niye kızıyorsun abi? Emz ne yapsın? Emz ne yapsın gerçekten? Rakibe bak abi. İlmik ilmik dokuyorlar. Şuraya bak. Bari maçı salın arkadaşlar. Kızmayın abi birbirinize be. Vallahi. Ya şöyle, bizimkiler toksiklik yapmıyor. Spin atmıyor. Mucu atmıyorlar. Bari salıyorsanız salın abi. Ne yapıyorsunuz? Ha, yenilirsek de şerefimizle gururumuzla yeniliriz. <laughs> Ama şöyle hani bu bir oyun sonuçta, devam ettirmek lazım. Bırakmamak gerekiyor. Yani 6-0 geride bile olsa rakip takım yine bir şeyler yapılabilir. Üçlük denesin bakalım. Atabilir, aynı attı. 9-0 şu an öne geçtiler. Rakip de bayağı iyi oynuyor. Buraya kadar güzel getirdi. İlk başta bayağı sıkıştırdılar. Ama Tara mı Primo mu derseniz 11-0 oldu. Tara'nın çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Rakibi de görüyorsunuz zaten değerli arkadaşlar. Son maç. Final maç ve o zaman Tara Türkiye birincisi oluyor. Türkiye'nin en iyi basket oyuncuları. Ana da burada. Bir sonraki yani son maça hep birlikte geçelim. Evet değerli arkadaşlar. Son maç. Bakalım son maçta neler yapacaklar. İzliyoruz. Rakipteki komp Surge, Gale ve Colette. Yani bir nebze iyi. Bizim arkadaşlar için bir nebze iyi. Gale'in olması, Colette'in olması, Surge'ün olması. Yani Emz'in ne kadar önemli olduğunu gördünüz. Primo'nun ne kadar önemli olduğunu gördünüz. Tamam, Surge de iyi bir karakter. Güzel ama aksesuar basınca Tara ne yapacak ya? Bütün mermileri harcadın.
Yani zorlayamayacaksın. O noktada zorlayamayacaksın. Ve Tara seni orada kesecek. Bir aksesuar daha kullandı bizimki. Ultiyi biraz kötü mü attı? Evet, Gale yemledi. Gale'ı yemledi. Aldı topu. Hadi bakayım. Atman lazım. Helal sana. Bayağı güzel. Son maç geliyor. Birincilik geliyor. Türkiye birinciliği geliyor. Bütün savaşçılar Türkiye birincisi olacak. Güzel bir ulti geldi rakibin Colette'inden de. Şimdi defansa doğru çekilmeye çalışıyor Surge. Ne yapacağını şaşırdı. İleri mi gitsem geri mi gelsem diye kızmaktan başka çare bulamadı. Rakibi bir tane aksesuar attı ama bizimki de attı ama yine de Surge'ün aksesuarı çok hızlı olduğu için orada Surge bizim Emz'i öldürdü. Atacak mı? Attı gibi. Aa, atamadı. Güzel yani bayağı direkten döndü. Bizimkiler çok iyi üçlük deniyor. Onlar çok iyi üçlük deniyor ama pek başarılı olamıyorlar. Bizimkiler üçlükten ziyade ikilik atalım. Kafamız rahat olsun. Ultide sonraki el saklayalım derdindeler. Oradan Brown'a doğru attı topu ama Gale'a denk getirdi. Ya, mükemmel oynuyorsunuz. Bir aksesuar daha geldi oradan. Ultiyle atma ya. O anladılar gol olmayacağını, basket olmayacağını zaten. Topu rakibin oraya kadar götürdüler. Şimdi güzel bir orada Emz'in yemleme zamanı. Emz'in yemleme zamanı abi. Aç heyecan yıldız gücünü. Ama yer mi abi? Bizim çocuklar yer mi bunu be? Gol geliyor mu? Gol geliyor mu? Ama ikilik mi? Yalnız üçlük oluyordu o. Güzel. Şu an 40 saniye kaldı. Türkiye birincileri olacaklar. Bizim çocuklar. Hadi bakalım. Şu an 4-0 öndeler. Geliyor mu? Bir tane daha basket ileriye doğru gidiyor. Deliksiz. Harika. 6-0. <laughs> Brown spin atmaya başladı. 20 saniye kaldı. Artık bu noktadan sonra da ileri geçeceklerini düşünmüyoruz. Zaten 17 saniye. Evet. Bu videoda, bundan önceki videoda ve ondan önceki videoda bu arkadaşlarımızın ne kadar iyi oynadığını, bu basketbol moduna ne kadar hakim olduklarını ve bu kompla şu an Türkiye'de birinci olduklarını nasıl görmüş olduk. Bir sürü maç izledik. Yani şu an 3. videosunu çekiyoruz. Ve bu zamana kadar 14 falan maç izlediğimizi düşünüyorum. Rakiplerin kupasına bakacak olursak 876, 960 ve 909. Tebrikler. Tebrikler. Harika oynadınız. Harika oynadınız. Liderlik tablolarına bakalım arkadaşlar. Liderlik tablolarında kaçıncı sıradalar? Hemen Emz'le başlayalım. 1121. sırada. Sonrasında Tara'ya bakalım arkadaşlar. 1104 birinci sırada ve Colette'e bakalım. Colette de 1071 birinci sırada değerli arkadaşlar. Brown arkadaşımız. Harika. Bu Barley yapmış mıydı? Barley sanki hatırlıyorum yaptığını. Barley mi oynamıştı ya da başka bir savaşçı mı hatırlayamadım ama. Baya baya güzel oynadılar. Arkadaşları yine yine ve yine tebrik ediyoruz. Yani buraya kadar çok güzel götürdüler.
Videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarız video sizin için faydalı, yararlı ve keyifli olmuştur. Ben olabildiğince videoları güzel bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Her zaman yaptığım gibi. Kanalımızı lütfen takip edin. Kanalımıza lütfen abone olun değerli arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın.